Davud-u Tâi Kuddise Sürruh Hazretlerinin yanına müritlerinden biri gelerek bir başka müridiyle ilgili ileri geri konuşmaya başladı. Efendim, falan sofi kör kütük sarhoş, yolun ortasına uzanmış yatıyordu. Sarığına, hırkasına şarap bulaşmış, etrafında köpekler halka olmuştu, dedi. Bu sözlerden Davud-u Tai'nin ruhu daraldı. Kaşlarını çattı, sükûta daldı. Bir süre sıkıntı içerisinde bekledikten sonra gammaz'a, "Evladım, kardeşlik bu gibi zamanlarda lazımdır. Yaptığı iş dinen yasak, tarikatta ayıptır. Hadi git, onu bu düştüğü fena durumdan kurtar. Onu o halde bırakmak sana vebal getirir. Eğer yürüyecek hali yoksa adam gibi sırtına al getir. Çünkü sarhoş olduğu için aklı başında değildir," dedi. Zavallı derviş bu sözleri işitince çok pişman oldu. Kendi diliyle tuzağa tutulmuştu. Düşünceye daldı. Ne şeyhin söylediklerine karşı koymaya ne de sarhoşu sırtına alıp getirmeye cesareti vardı. Bir süre kıvrandı. Düşündü, taşındı, anladı ki bu buyruğa uymaktan başka çaresi yoktur. Gitti, güç bela sarhoşu sırtına aldı. Koca bir şehir halkı onların arkasına düştü. Her kafadan bir ses çıkıyordu. Kimisi, "Yahu bu nasıl iştir? Bu kepazeler de herhalde derviştir," diyor. Kimi, "Bu sofular böyle nefse uyarlar, hırkayı şaraba rehin koyarlar," diyor. Kimi de, "Biri tam sarhoş ama öbürü çakır keyif," diye eliyle bunları işaret ediyordu. Bir insanın boynuna düşman kılıcının inmesi, halkın diline düşmekten daha iyidir. Zavallı derviş bin türlü bela yuttu, mihnet çekti. Fakat emre uyarak sarhoşu yerine ulaştırdı. O gece sabaha kadar uyuyamadı. Ertesi gün Davud-u Tâi Kuddise Sürruh Hazretlerinin yanına gitti, durumu ona anlattı. Davud-u Tâi Kuddise Sürruh Hazretleri ona şöyle söyledi. Kardeşini mahallede rezil etme ki, felek de senin şerefini şehirde beş paralık etmesin.
Gizli ya da açık her şeyi gören alemlerin Rabbi Allahu Zülcelal Kur'an-ı Hakim'de şöyle buyurur. Ey iman edenler! Zannın çoğundan kaçının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Biriniz diğerinizi arkasından çekiştirmesin. Biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. O halde Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah tövbeyi çok kabul edendir, çok esirgeyicidir. Peygamber-i Zişan aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular. Bir kul bu dünyada başka bir kulun ayıbını örterse, kıyamet gününde Allah da onun ayıbını örter.